Fetih'in beş yüz altmış yedinci yıl dönümünde Fatih Sultan Mehmet Han'ın huzurunda dualarımızı ettik. Tabii fetih bizim için çok anlamlı. İstanbul'umuzun fethi bizim bu topraklarda varlığımız. Bu kadim dünya kentinin bize emanet edildiği an itibariyle dünya adına bu güzel kadim topraklara en güzel şekliyle sahip çıkmamız, burada kardeşliğe, her türlü inancın bir arada yaşamasına fırsat tanımayı ilke edinerek bize emanet eden Fatih Sultan Mehmet Han'ın bu mirasına en güzel şekilde e, layık olma çabamız gerçekten e, bizim bu fetihten alacağımız en değerli dersler. Bu ülküyle biz e, bu yıl dönümünde e, hem e, fetihi anacağız hem de gerçekten evrensel değerlerle Fatih Sultan Mehmet Han'ın o entelektüel tarafıyla geçmişten e, bugüne e, bize bugün bile hala geçerli olan tavsiyeleriyle e, çok değerli vazifelerimiz var. Tekrar ifade edeyim, e, Fetih'in yıl dönümü kutlu olsun. Fatih Sultan Mehmet Han'ın e, ruhu şad olsun. E, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in e, müjdesiyle böyle bir şehri fetheden e, bir komutanın, bir ecdadın evlatları olmaktan da onur duyuyoruz.